Bak. Sen de benim gibi hasretime dayanamıyorsun. Yollarda karşılıyorsun beni.
Koray sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne oluyor? Ne yapmışım? Gece rüyana mı girdim yoksa kabus olarak ha?
Rüyama girdin kabus olarak. Ama uyumadan önce.
Ha. Ev ziyaretinden bahsediyorsun sen. Ne oldu? Annen çiçekleri vermedi mi?
Sen hala yaptığın şeyin sonuçlarının neler olabileceğini düşünemiyorsun değil mi? Tabii sen de haklısın. Ağzında gümüş kaşıkla doğmuşsun. Parmağını şıklatsan istediğin oluyor.
Ya Sevda bir dakika dursana, ne oluyor? Bunda büyütecek ne var bu kadar ya?
Koray, senin bu önemsiz bulduğun olay yüzünden dün biz annemle birbirimize girdik.
Hadi ya. Bilmiyordum. İyi de yani annen de bizim ciddi olduğumuzu anlasın. Öyle takılmadığımızı görsün istedim, bu kadar.
Bak Koray, anlıyorum tamam sen başka bir dünyaya aitsin. Ama hayatına dokunduğun insanların kurallarına saygı duymayı öğrenmek zorundasın. Dün gece yaptığım büyük bir patavatsızlıktı. Hem de seni uyarmama rağmen.
Ya Sevda bir dakika dursana, konuşalım, bir dakika dur.
Günaydın Sevda. Ne oluyor buna? Sabah sabah ayağına mı bastın? Burnundan soluyor.
Yok. Dün akşam bastım ayağına. O da beni fırça manyağı yaptı.
Desene bütün gün tacı çıktı yine. Yalnız siniri geçeceğe benzemiyor söyleyeyim.
Hiç sorma. O yüzden operasyon yapmamız lazım. Sen de bana yardım edeceksin.
Yapalım kardeşim, dinliyorum.
Bak şimdi. Önce ben güllere sipariş vereceğim, tamam mı? Aldıktan sonra koridorda koyacağız.